Evet değerli izleyiciler, Alibeyköy Stadı'ndayız. Araphanspor, Pınarspor'u konuk ediyor. Sarıyer temsilcisi. Şu anda dakika 30, bir penaltı kazandı Araphanspor. Pınarspor deplasmanda 2-1 önde. Araphanspor 1-0 öne geçmesine rağmen 11. dakikada Ramazan'ın golüyle Pınarspor 2 gol vurarak 2-1 öne geçti. Şimdi Ramazan'ın düşürülmesiyle kaleci kırmızı kart gördü ve bir penaltı kazandı Araphanspor. Topun başında tecrübeli Suat Erdoğan yine. Geçen hafta bildiğiniz üzere Suat Erdoğan'ın penaltı golü vardı. Parseller Stadı'nda Yeşilpınar Doğanspor'a karşı. Bugün de yine Pınarspor'a karşı bir penaltı atışı kullanacak. Hakemden düdüğünü çalmasını bekliyoruz. Dakika 31. Araphan 1, Pınarspor 2. Suat topun üzerine geliyor. Şutunu çekti ve ters köşeye gol. Durum şimdi 2-2 oldu. Kaptan Suat Erdoğan'ın golüyle Araphanspor skora dengeyi getirdi. Alibeyköy Stadı'ndayız. Araphanspor 2, Sarıyer temsilcisi Pınarspor 2. Dakika 32. Görüşmek üzere. Ben Selim Demirer.